Beraberiz. Hocam, zorlu bir karşılaşmayı geride bıraktınız. Dile kolay.
Çok kolay bir maç oldu bence.
Süper Lig'in 25. haftasında Beşiktaş'a 2-0 kaybedilen maçtan sonra Başakşehir Teknik Direktörü Emre Belözoğlu tribünlerin kendisine ettiği küfürlere sert karşılık vermişti. Belözoğlu'nun açıklamaları sonrasında tartışma yaratmıştı.
Benim bir gerginliğim yok Beşiktaş. Yo, tüm ben orada benim kızlarım vardı. İki tane kızımı getirdi hanım ne yazık ki bu maça. Sağ olsun bizimkiler de yöneticilerimiz de bizim çocukları oraya yakın koydular. Çocuklar birazcık ne yazık ki bir 30-35 dakika o küfürü dinlediler. Bir tane ellerinizden öper 8 yaşında bir kızım var. Bir tane de 5 yaşında bir kızım var. Amin. Herkesin çocuklarını Allah bağışlasın. Beşiktaş taraftarı özünde benim de tanıdığım çok dostum arkadaşım var. Bu değerlere sahip. Hele özellikle daha bir ay önce ülkenin yüzyıllar sonra yaşadığı en büyük felaketi yaşamış bir ülkenin akabinde 35-40 dakika Emre Belözoğlu'na küfür ediyorsa o nasip işidir. Haysiyet de nasip işidir. Çok bağdaştırmıyorum ben yani. Ne insanlıktan ne haysiyetten nasibini aldığını düşünmüyorum kimsenin. Ondan dolayı sadece kızlarımı hanımın götürmesini istedim. Ama canlı yayında da söyledim, bir tane annem var. Babamdan başka kimse elini tutmamış. Eşim var. Benden önce kimsenin elini tutmamış. Şeref istiyorlarsa bizde fazlasıyla var. Çok bunu dile getiriyorlar da kendileri. Önce bir dönsünler baksınlar kendilerine.
Belözoğlu'nun bu sözlerine Habertürk yazarı Fatih Altaylı Spor Saati programında çok sert sözlerle tepki gösterdi. Altaylı Belözoğlu için FETÖ'nün çocuğu ifadesini kullandı.
Benim anamın eline el değmemiştir, karımın eline el değmemiştir. Bu mudur şeref? Haysiyet bu mudur? Ne alakası var? Hırsızsındır, alçaksındır, şeref, haysiyetsiz işler yaparsın. Kaçakçısındır, yetim hakkı yiyorsundur. Bilmem, oralarda arasın şerefi. Birinin elinin tutulması veya tutulmamasında değil. Çünkü kimse bilmez hangi karanlık köşede kimin kimin neyini tuttuğunu. Bunun üzerinden böyle bir şey diyemezsin kardeşim. Bunun üzerinden kadına hakaret edemezsin. Kadının cinselliğini, kadının birinin eliyle el ele tutuşmasını bilmem nesini ilkel bir dünya görüşü olarak dayatamazsın kimseye. Ne demek ya? Hepimizin çoluğu çocuğu var. Şimdi benim kızım veya senin kızın bir çocukla el ele tutuşsa geçse mutlu olur lan mı? Mutlu olursun. Şerefini haysiyeti mi kaybeder? Ey Emre! Ey Fethullah'ın çocuğu! Ayıptır. Ayıptır. Bunun üzerinden şeref, haysiyet yorumu yapmak, onun bunun karısıyla kızıyla kendi karını kızını karşılaştırmak ayıptır. Ama işte abi bunun boşuna Fethullah terör örgütü demiyorlar ki. Boşuna bunlar onun eteğinin altından çıkmıyor ki zaten. Ayıp. Ayıp. Böyle